Dalgalı Gündem kanalından herkese merhaba. Arkadaşlar bugüne ait yani yirmi sekiz Nisan iki bin yirmi bire ait koronavirüs tablosu yayınlandı. Tabloyu beraber inceleyelim. Evet, bugünkü test sayısı iki yüz seksen üç bin iki yüz altmış bir, vaka sayısı kırk bin dört yüz kırk dört, hasta sayısı iki bin yedi yüz yirmi sekiz, vefat sayısı üç yüz kırk bir, iyileşen sayısı ise kırk beş bin yüz doksan sekiz. Hemen dünkü tabloyla bir karşılaştıralım isterseniz. Evet, dün vaka sayısı kırk üç bin iken bugün kırk bine düştü arkadaşlar. Test sayıları neredeyse aynı. Bugünkü hasta sayısı düne göre biraz fazla. Dün iki bin yedi yüz üç iken bugün iki bin yedi yüz yirmi sekize yükselmiş arkadaşlar. Evet, vaka tabloları bizler için artık çok önemli. Çünkü Hindistan varyantının da ülkemize geldiğini, ülkemizde görüldüğünü Sağlık Bakanımız bugün Bilim Kurulu toplantısından sonra bizlere açıkladı arkadaşlar. Tam kapanmada vakaların düşmesini bekliyoruz. İnşallah çok çok düşük düzeylere gelir arkadaşlar. Ama on binin altına düşmesi Sağlık Bakanı, Bakanlığımızın hedef, hedeflediği sayıymış arkadaşlar. Biz bu süreçte vaka sayılarını her gün inceleyip acaba on bine yaklaşılıp yaklaşılmadığını inceleyeceğiz. Ve on yedi Mayıs'tan sonra acaba okul sınavlarımız ol-, olacak mı? Okullarımız açılacak mı? Her gün bu soruyu so-, sorup bu soruya cevaplar arayacağız arkadaşlar. Bazen başlıklarda sınavlar iptal olacak mı cümlesi çok sık kullanıyor olabilirim ama biraz da bunu gündemde tutmak için arkadaşlar aslında sizlerin isteği üzerine, daha doğrusu sizler sınavların iptal olmasını istediğiniz için ben bunu her gün gündemde tutma niyetiyle sınavlar iptal olacak mı sorusunu her gün soruyorum arkadaşlar video başlıklarımda. Lütfen o başlığa bu anlamda bakarsanız asıl niyetimi anlamış olacağınızı düşünüyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bugün Milli Eğitim Bakanımız Sayın Ziya Selçuk da dokuzda canlı yayına katılacak, saat dokuzda. Canlı yayından sonra da canlı yayında nelerin konuşulduğunu sizlere aktaran bir, bir video çekeceğim. O videoda bakmayı unutmayın. Görüşmek üzere.